Peki ama hastayken gördüğüm kimdi? Yoksa rüya mıydı? Hayır, hayır, rüya olamaz. Duru beyaz bir teni vardı. Gözleri ateş böceği gibi parlıyordu. Saçları kızıl akşam güneşleri gibiydi. Titreyen dudaklarında uçuk tebessümler vardı. Sanki bir iyilik meleğiydi o. İyilik meleği. Peri kızı. Peri kızı.
Peri kızı değil, çiftlik kahyası Saim Bey'in kızıyım. Adım Zerrin. Yemeğinizi yedirmeme müsaade eder misiniz?
Yemeğimi kendim de yiyebilirim. Sizden başka bir şey istiyorum.
Buyurun, ne arzu ediyorsunuz?
Lütfen karşımda oturup gözlerime bakın.
Neden?
O zaman rüya görmediğimi, sizin bir hayal olmadığınızı anlayacağım.
Başka bir istediğiniz varsa çekinmeden söyleyin. Burası sizin eviniz sayılır. Müsaadenizle.
Bir dakika.
Babama bir kazak örüyorum da bitirmem lazım.
O işi benim yanımda yapmanızı rica etsem?
Sıkılmaz mısınız?
Hayır. Gelecek misiniz?
Geleceğim.